سلام دوستان گرامی، روز بخیر، حال شما چطور است؟ به نام خداوند بخشنده مهربان. Merhabalar arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün sizlere dil bilgisi konularından, isimler bahsinden yapılarına göre isimler başlığı altında yer alan ismi camit yani türememiş isim konusunu açıklayıp örneklendirmeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi isimler, kelime grupları içerisinde isimler yapılarına göre türememiş yani camit, türemiş, müştak ya da basit ve bileşik yani sade ve mürekkep olmak üzere dört gruptur. Yani yapılarına göre isimler dört gruptur. Bunlar türememiş, türemiş, basit, bileşik. Yani camit, müştak, sade ve mürekkep diye dört gruba ayrılıyorlar. Bunlardan birincisi türememiş isim yani ismi camit. Nedir ismi camit? Yani her zaman aynı kalan ve başka bir kelimeden de türememiş olan isimlere camit isim yani türememiş isim denilir. Her zaman aynıdır ve başka bir kelimeden de türememiştir. İşte bununla ilgili örneklerimize bakalım. Evet, türememiş isimlerimize yani ismi camide örnek kelimelerimiz neler mesela? Bağ kelimesi. Bahçe anlamına gelen bağ kelimesi. Bir kelime bir türememiştir. Herhangi bir başka kelimeden türememiştir ve yapısında da bir değişiklik olmuyor. Mesela servi ağacı anlamına gelen serv kelimesi. Servi anlamına geliyor. Servi ağacı. Bu da camit bir isimdir. İsmi camittir. Türememiştir. Mesela esp kelimesi. At anlamına geliyor. Bu da türememiştir. Ve nedir bu? Aynıdır. Her zaman da aynıdır yani bu şekilde bu kelime. Ondan sonra şep kelimesi. Akşam ya da gece anlamına geliyor. Bu da her zaman aynıdır ve türememiştir. Evet, yeni bir sayfamızı açalım. Bir diğer kelime çöl anlamına gelen deşt kelimesi.
Çöl anlamına geliyor. Sahra anlamına da gelebilir. Ova, düzlük yer, kıraç, düzlük yer anlamına da gelebilir. Bu da türememiş bir isimdir. Yani ismi camittir. Ne demek? Yani bir daha hatırlayalım. Her zaman aynıdır. Ve başka bir kelimeden de türememiştir. Yani deşt kelimesi doğadaki bir varlık gibi kelime olarak dilin içerisinde yer alır. Yine bir başka kelime ser. Ser kelimesi baş anlamında. Bu da bir başka kelimeden türememiştir. Ve her zaman da aynı kalır. Evet, örneklerimiz bunlar idi. Tabii tekrar hatırlatalım. Biz bu örneklerimizi nereden alıyoruz? Merhum hocamız, Allah rahmet eylesin kendisine, NazifŞahinoğlu'nun Farsça Grameri, Sarf ve Nahiv başlıklı kitabından. Tabii başka gramer kitaplarından da istifade ediyorum ama esas aldığım kitap bu. Evet, bununla ilgili örnekler de bu kadar idi arkadaşlar. Bir sonraki dil bilgisi konusunda görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar. Allah'a emanet olunuz. Hoda nigehdar be ümmidi didar.